Evet, şimdi neredeyse bütün elif bağlarda, yani şu an benimkisi elif bağ değil gördüğünüz gibi, bütün elif bağlarda bütün Kur'an-ı Kerim'in harfleri aynıdır. Ama şu an detaylı bir inceleme yapacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in, yani neredeyse ilerideki derslerimizde bunları göreceksiniz. Diyelim İmam Hatip'teyseniz bunları göreceksiniz. Şimdi elif. Elif cümlenin başına geldiği zaman böyle yazılır. Yani tek başına kalır. Ama eğer cümlenin ortasında ise böyle yazılır. Eğer sonda ise böyle yazılır. Şimdi hemen bir örneğini göstereyim sizlere. Evet, şimdi kelimenin başında yazılış şekillerine geldik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi acı falan bunlar buradaki Arapça harflerin, Arapça cümlelerin anlamları. Yani burada hiçbir işiniz yok sizin. Şimdi sizin işiniz burada. Şimdi kelime başında yazılışı. Elif nasıl yazılıyor görmüş olduğunuz gibi tek başına. Elime. Elime diye burası okunuyor. Peki ya buraya geldiğimiz zaman bekare. Bekare. Burada T harfine geldiğimiz zaman tebbe. Helak oldu. Şimdi S, peltek S'ye geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi segulu, segule, segule. Peltek dediğimiz için segule. Bazen dilim sürçtüğü için yanlış diyebiliyorum da. Şimdi cim harfine geldik. Cenebe yazılışını görmüş olduğunuz gibi nasıl bağlandı? Yani diyelim siz ilk bu kelimeleri böyle yazamazsınız. Yani Kur'an-ı Kerim'de de böyle okuyamazsınız. Hepsinin altında da zaten nasıl birleştirileceği falan gösteriliyor. Başta, ortada, sonda. Yani hepsinin bir bağlacı vardır. Şimdi C'yi bitirdik. H'ya geldik. Hedde, hadde. H kalın olduğu için üstündeki E harfini A diye okuyoruz. Hadde. H'ya geldik şimdi. Hacile. Hacile. Şimdi normalde üstündeki E diye okutan şedde dikini olsaydı A diye okuyacaktık.
Ama E şeklinde olduğu halde harfimiz kalın ise kalın okuruz. Ha, hacile. Şimdi diğer harfe gelelim. Del. Debbe. Debbe. Yani cümlenin başında da bu ayrı yazılıyor. Z'ye gelelim. Zekare. Zekare. Şimdi buraya gelelim. Ra harfine gelelim. Racetün. Telefondan biraz zor görüyorum. Recatün. Şimdi Z harfine gelelim. Zehera. Zehara. Zehara. Işıldadı. Şimdi sin harfine gelelim. S, S, A, S, A, S, A, S, A, R diye de okunabilir. S, A, R. Şimdi şin harfine gelelim. Şebega. Şebega. Şimdi yazılışını görmüş olduğunuz nasıl cümlenin başında böyle birleştiriliyor. Sebahe. Sabahe. Sat harfinin birleştirilmesi sabahe. Şimdi dat harfine gelelim. Dafare. Dafare. Kalın olduğu için kalın okuturuyor. Şimdi kulağa hoş gelmese de yani dafare diye okumamız lazım. Yoksa dafera biraz anlamsız olur. T'ye gelelim. Tabea. Tabea. Damgaladı. Yani bir yandan da Arapça öğrenmiş oluyorsunuz yani. Şimdi ilk videom olduğu için belki de şimdi çok iyi öğretemiyorum ya da iyi anlatamıyorum. Zaten öğretemem yani. Şimdi zel harfine gelelim. Z harfine gelelim pardon. Zulme. Zulme. Haksızlık. Abeda. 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 Ga harfine gelelim. Ga. Gabişe. Karanlık oldu. Gabişe. F harfine gelelim. Fehla. Fehla. Güçlü hayvan. Gaf harfine gelelim. Gabu, gabuhe, gabuha, gabuha. Kef harfine gelelim. Kebe, kebete. Sindirdi, hakim oldu. Kebete.
L harfine gelelim. Lebi, lebi yumuşak davrandı, giydi. Lebi, lebise, lebise. Şimdi lam elifle yazılış şekline bakalım. Letefe, letefe. M harfine gelelim. Met, metten. Şedde var görmüş olduğunuz gibi. Metten. İki kere okutuyor şedde olduğu zaman. Metten. Bunu da ileriki videolarda göreceksiniz zaten. Metten. Yazılışı da birleştirilişi de bu şekilde. Şimdi nun harfine gelelim. Nebe'e, nebe, nebe'e. Vav harfine gelelim. Çoğunlukla bu vav harfi her tarafta, neredeyse her tarafta ayrı, ayrı yazılır. Yani cümlenin başında. Vadi a, vadi a. Uzatmamın nedeni de V ile D arasında elif olması. Burada görmüş olduğunuz gibi V ile D arasında bir elif var. Şimdi H'ye gelelim. Habese, habese. Birleştirilmişi cümlenin başında okunuşu bu şekilde. Şimdi en son harfimize Y harfine gelelim. Cümlenin başında böyle yazılır. Bu cümlenin de okunuşu yeteme, yeteme şeklindedir. Şimdi cümlenin ortasına gelelim. Ortasında nasıl yazılıyor hepsi? Şimdi kelimenin ortasında yazılış şekline geldik. Bir dakika. Telefondan görmek biraz zor oluyor da biraz yaklaştırayım. Heh. Yandaki anlamlarına zaten hiç bakmayacağım. Şimdi elif'in ortada yazılışı ne şekildeymiş ona bakacağız. İtin, i, i, tilafe, i, tilafe. B harfine gelelim. Şimdi kırmızıyla çizilmiş olan zaten şeyler, kelimelerin kendileri. Yani benim buradan kalemle göstermeme gerek yok galiba. Sadece nerede olduğumuzu görseniz yeter. Tebi, tebi'a, tebiye. T harfine gelelim.
Yetezekkeru. Yetezekkeru. Hatırladı. Şimdi S harfine gelelim. Bu da görmüş olduğunuz gibi yeşille gösteriliyor. Evet. Lebistum. Cim harfine geldik. Hı, hıce, hıcere. Hıcere. Ortada görmüş olduğunuz siyah harf C harfi nasıl birleştirildiğine bakın. Yani isterseniz videoyu durdurun. Gördükçe benden önce siz okuyun. Doğru yanlışlarınızı öyle düzeltin. H harfine geldik. Sahhahe. Sahhahe. H harfine geldik. Sahabe. Sahabe. Şimdi Del harfine geldik. Meşdude. Zel harfine geldik. Azera. Ra harfine geldik. Şebraga. Şebrega. Zel harfine geldik. Azab, azefe. Evet, sin harfine geldik. Mestefrebe. Şin harfine geldik. Gaşeve, gaşeve. Sad harfine geldik. Musabbe. Dat harfine geldik. Feridatün. Ya telefondan görünmüyor ki düzgün. T, T, T harfine geldik. Şetbe. Uzun boylu şetbe. Z harfine geldik. Azame. Büyük ulu oldu. Ayn harfine geldik. Seale. Ayn harfi de zaten A diye okutuyor. Gayn da G diye. Şimdi Gayn harfine geldik. Biraz daha yaklaştırayım. Şegabe. Şegabe. F harfine geldik. Sefera. Yolculuğa çıktı. Sefer. Gaf harfine geldik. Sakime. Hasta oldu. Kef harfine geldik. Sekete. Sekate. Şimdi lam harfine geldik.
Tele, tele, tele boğdu. Lam elif nasıl yazılıyormuş? Yelâga haberleşme. Şimdi dediğim gibi yani benden önce durdurun videoyu, siz okuyun. Sonra bakın doğru mu yanlış mı? M harfine, mim harfine geldik. Damade yağladı, sıvladı. Nun harfine geldik. Ayyani, ayyani. Vav harfine geldik. Bir dakika. Vav harfine geldik. Sevme, sevme. H harfine geldik. Behite. Evet, son olarak da cümlenin sonunda nasıl yazıldıklarına bakacağız. Elif harfi. Hemen gösteriyorum. Enba'e. B harfi. Se'lebe. T harfi. Tehte. Tehte alt demek. Yüce de aliyetin. Aliyetin. Yüce. S harfine geldik. Peltek S. Tığte. Tığte. Demet. Cim harfine geldik. Acce. H harfine geldik. Feteh, fa, fetehe. Ha, feteha. H harfine geldik. Sari, sariha. Dat harfine geldik. Eşu, eşudden. Zel harfine geldik. Fezze. Ra harfine geldik. Şufra. Z harfine geldik. Arize. Ben okumadan önce durdurun, kendiniz okuyun. Sonrasında videoyu başlatırsınız. Ya da sesimi kısın, kendiniz okuyun. Sonradan tekrar dinlersiniz. Bakın doğru mu yanlış mı okuyorsunuz. Galese.
Ş harfine geldik. Şin, şin harfine. Ari, Arişe, Arişe. Sad harfine geldik. Yok, düzgün yapmıyor ki. Şehise, Şehise. Uzakta tuttum. Dat harfine geldik. Fedde, Fedda. T harfine geldik. Eskate. Z harfine geldik. Fezze. Fezze. Ayn harfine geldik. Sefea. Gayn harfine geldik. Belige. Beliga. F harfine geldik. Şete, şetefe. Şetefe. Bir dakika, hangisindeydi? He, şetefe. Gayn, gaf harfine geldik. Tebega. Kef harfine geldik. Atega. Ateke. L harfine geldik. Bu ikisi zaten cümlenin lam elifle lam neredeyse her yerde aynı kelimeyi seslendirir. Şekele, şekela, diğeri de feale. Mim harfime geldik. Mim harfime geldik. Samme, semme, yok. Damme, dat diye okunduğu için. Nun harfine geldik. Dıgne, dıgne, dıgne. Vav harfine geldik. Şegave. H harfine geldik. Şebehe, şebehe. Son olarak Y harfine geldik. Zıh, zıhri, zihri, zıhri. Bir şeye aldırmamak. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şimdi ilk videom olduğu için neredeyse hiçbir şey anlamadınız belki de. Ama eğer azıcık da olduysa, faydam olduysa ne mutlu bana. Eğer isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Videonun devamını falan gelmesini isterseniz. Durum mu yani? Şu an amatör bir video oldu.
Evet, video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım hiç yoktan bir iki kelime öğretebilmişimdir.